Merhaba arkadaşlar. Yani gün geçmiyor ki şu ülkede yeni bir felakete uyanmayalım. Hayatımıza yeni bir kaos girmesin, yeni skandallar yaşamayalım. Diploması olmayan malum kişi kendisine rakip olabilecek birinin diplomasını iptal ettirdi. Neyse onun şeyini söyleyebiliriz, ismini Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal ettirdi. Ya bir insan hani gerçekten hiç acımaz mı? Hani ben artık Ekrem İmamoğlu'na acımasını geçtim. Doların geldiği yer ortada. Yani sata sata zaten Merkez Bankası'nda bir para bırakmadınız. Borsa şu an kana alıyor. Ben de bugün tam hisse satacaktım. Kartımı ödemek için inanılmaz terse düşmüş durumdayım. Yani ya hiç hani Ekrem İmamoğlu'na okey düşmanlığını anlayabilirim bir yerde. Ama hiç kendi yönettiğin şu bize de acıma ama sana oy veren insanlara zerre acımıyor musun ya? Bize şunları yaşatırken yani bizimle beraber sana oy veren ve seni de gerçekten delicesine seven, asla aklımın almadığı bir biçimde seven insanlara da bunları yaşatıyorsun ve nasıl yapabiliyorsun bunu aklım almıyor. Ay arkadaşlar, valla ülkede yaşamak o kadar şey oldu ki yani Survivor falan diyorduk ama oraları çoktan geçtik. Artık bambaşka bir şey. İnsanlar hala bunun esprisini yapıyorlar. İşte diploması olmayanlar benim diplomam yok diyor. CHP'li olmayanlar zaten biz oy vermeyecektik diyor. Bir kısım zaten biz Mansur istiyorduk iyi oldu diyor falan. Ama arkadaşlar şu, hani sarı öküz meselesi. <laughs> Ya o kadar şey ki verdikçe veriyorsunuz. Ergenekon'da askerleri içeri aldılar, ses çıkarmadı kimse. Hatta cemaatçiler destekledi, şu bu oldu. Sonra ne yaptılar? Bir kararnameyle onlarca insanı hukuksuz bir biçimde işlerinden ettiler. Bu sefer de bazı insanlar da onlara ses çıkarmadı. Yani o bu arada arada bir Selahattin Demirtaş var. Yani adam yılları şeyde gitti. Ben yerinde olsam ülkede sizin olsun, her şey sizin olsun, her şeyin Allah belasını versin, beni bırakın hayatımı yaşayayım derdim. Vallahi adam iyi bekledi. Ay hiç umurumda olmazdı ülke falan. Davaymış, şuymuş, buymuş. Yıllardır adamın yani gün yüzü gördüğü yok. Böyle hani o kadar çok sarı öküz verildi ki şimdi ben hangisinden bahsedeyim bilmiyorum. Ve şu anda da Ekrem İmamoğlu bizim son sarı öküzümüz. Yani onu da verdiğimizde ne olacak biliyor musunuz? Bir araziniz varsa şunu söyleyecekler. Artık yok.
Yıllarca çalışmışsın, bir emekli maaşı hak etmişsin. Kim demiş diyecekler. Bir üniversite diploman var ya da yüksek lisans diploman var. Aa, nereden çıkarıyorsun diyecekler. Böyle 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 her şeyimiz gidecek arkadaşlar ya. Hala kimse olayın ciddiyetinin farkında değil. Yani artık rejim değişiyor. Özbekistan gibi, dün Nevşin dediği gibi, yani böyle artık şeye gidiyoruz. Göstermelik seçimlere. Adam istediğini sokacak seçime, istemediğini sokmayacak. Böyle bir düzene gidiyoruz ve hala çok bunu tiye alan, gülebilen insanlar var. Sadece korkuyorum. Ve artık hani gerçekten dünden bu yana anksiyetem bayağı yükseldi. Ve yakın zamanda işte birkaç arkadaşımla beraber teyzem de yurt dışına yerleşti. Hani büyük riskler alıp böyle bir adım mı atmak lazım diye düşünmeye başladım. Çünkü burada bize anlaşılan o ki yaşam hakkı tanımayacaklar. Burada bizi yaşatmayacaklar. Ve sahip olduğumuz her şeyi de kaybedebiliriz. Yani yarın diplomam elimden alınabilir. Bankadaki parama el konulabilir. Bir evim, arabam varsa bunlar alınabilir. Ve bunların alınmayacağına dair hiçbir hukuksal güvencem yok. Bunlar anayasal haklarım zaten gitti. Bilmiyorum ya, çok çok ürkünç gerçekten. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.